Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. Ve sizin için birazcık sandık biriktirdim. Çok da değil. Ama 6 tane. Şimdi bunları açalım sizlerle beraber. İnşallah güzel bir şey çıkar, hadi bakalım. Büyücüye kostüm çıktı. Bu iyi oldu. Gerçi onun buz kostümü vardı. Deve kostüm çıktı. O vardı onda. Kostüm çıksın ya. Kostümler güzel. Ot kostümü falan çıkmasın ama. 3 sandığımız var. Bunu da açıldı. 2 kaldı. Ama madenciye kostüm çıktı. Ama ot kostümü. Oo, bir tane dev çıktı. Merit çıktı. Hadi güzel bir şey. Bir tane daha dev çıksın. Grifon falan. Bu sandık çok doğru çıkmadı. 420 elmasımız olmuş. Mağazaya bir bakalım. Burası değil, bura. 300 elmasa bir tane bundan alalım. 120 elmas kalıyor. 2 tane de kırbanç alalım. Bir tane de 20'ye tamamlayalım bunu. Tamamdır arkadaşlar. Kostümlere bakalım. Madenciye kostüm çıkmış zaten. Onu giydirelim. Tamam, bu zaten en iyisi. Okçuya kostüm çıktı mı? Yok, çıkmamış. Spreton'da kostüm vardı zaten de. Bu kostüm çıksa çok güzel olacak. Büyücüye kostüm çıkmıştı. Ot kostümü. Deve de çıkmıştı ama bizde olan kostümden. Neyse arkadaşlar. Bir tek madencimize yeni bir kostüm çıkmış. Onu da geçtik. Buradan ben üçünü de bitirdim. İkisini bitirdim. Üçü de siz de bitirelim. Bitirebilirsek. Bir tane Spreton. Seni ben bağlayayım. Hızlı kas sen. Hadi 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 maksimumuzda. Saldır abi sen Spreton. İki tane sopalı alalım. Geri çekildi hemen.
Bir tane de sopalı bastı. Tamam, bizde iki tane sopalı var, gidebiliriz. Onda da 3 sopalı olur kesin. Hadi saldırın. Güm. Hadi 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 hadi. Tamam, geri çekil. Neyse azıcık bunları bir hırpalayalım. Madencilere madencilere. Madenciler kaçıyor. Tamam, geri kaçın. Seni kurtaralım. Tamam. Saldırın. Bunların bir adamlarını öldürelim arkadaşlar. Sen bana gel. Tamam. Kaçın. İçeri değil. Seni bir kurtaralım. Tamam, kaç. Gene geliyorlar. Ben en iyisi bir tane alayım. Seni alayım. Ya bakayım. Güm. Güm. Kaçmayın. Hadi be, öldüremedik. Neyse boşver. Tamam, sen kendin kaç. Volkanlar arkadan. Azıcık bir madenci basalım. Madenciye kostüm giydirince ucuzladı. 25 lira falan ucuzlamış. Azıcık da hızlı kazıyor sanki, bana öyle geldi. Saldırın abi. Bu iki adamı öldürün. Neyse ben tek öldüreyim.
Ölün abim siz. Ne anlamı var yaşanım. Neyse siz de bir ölün kardeşim. Dur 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 dur. Tamam. Atacağınızı atın da arkam dönükken atmayın. 7 tane sopalı. Özel güçlerimize bakalım neler var. 4 tane kırbanç var. Bir tane okçu. 5 tane, 3 tane Spreton özelliği, bir tane Archinorslar, 15 tane kazmalı, bir tane sopalılar, 9 tane zombi, at zombisi, 5 tane zehirli zombi, bir tane dev Spreton'un ölü zombisi. O çok güçlü. 2 tane heykelimizi canlandırmak gibi bir şey. 20 tane de altın. Oo, bunlar güçlenmeye başlamış. Saldırın. Saldırın. Bunlar zaten takviye kuvvet çağıracaklar. Bu bir kesin. Tamam, çağırdılar. Geri kaçın. Geri gel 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 gel. Saldır şimdi. Paramız da var azıcık. Ölürlerse hemen parayla basacağız askerleri. Öldürün. Heykel yıkılınca biz öleceğiz ama. Heykeli yıkın. Tamam tamam tamam, geri gel. Belki bize vuramayabilir. Biz heykelin tam aşağısındayız. Bazılarına vurdu, bazılarına vuramadı. Kaçın abi kaçın. Saldır. Bu zaten bir vuruşta alayımızı yok ediyor. Ne yapsak işlemez bu abiye. Ama bazılarına daha vuramadı. Oha, öldürdük. Öldürdük neredeyse.
Bir de bunun elinde dikenli sopa var. Tam maksimum seviye olsaydı o kadar güçlü olurdu ki yani hiçbir şey yapamazdık. Hadi buraya kadar iyi geldik. Böyle devam etsin. Hepimiz öldük. Kaçın. Saldır. Vurdu. Bizim vurmamıza izin vermiyor ki. Tam bunu kale okçuları öldürür. Kale okçuları öldürürseniz değil mi? Tamam, öldürdü. Spreton. Spreton'un en güçlüsü. Yok et. Yok et. Soktu. Arkadaşlar demek ki bu savaş sadece Spretonlarla da yenilebiliyormuş. Win. Kutlayın. Kutlama yapılıyor. Menüye gidelim. Tamam, çok da coşmayalım arkadaşlar. Harekat bitti herhalde. Hepsi bitmiş. Bakalım yine de. Hepsi bitti. Birini 77 dakikada bitirmişim. Birini 67, birini de 56 dakikada bitirmişim. Tamam, burayı bitirdik. Misyonlara yeni bölüm gelmemiş daha. Arkadaşlar kukla gibi şeyler canlanıyor. 130'dayız. Keşke 2 bölüm 2 bölüm gelmese. 5 bölüm 5 bölüm gelse.
Neyse çıkalım buradan. Turnuva modu var. Bunu ben daha yeni bitirmiştim 1,5 saat önce. Daha bunun süresi dolmamış. Kaç elması kalmış? 127. Az önce harcamasaydık verdik ama boşuna elmas. Zombi modundan da bir bölüm geçip videoyu kapatabiliriz. Burada madencileri. Bir tane madenci bas. Bu bölüm dayanamayabiliriz. Zor olabilir. Öyle diyebileyim. Bunların bir tanesi çok zor ölüyor. Bakın gördüğünüz gibi çok zor ölüyorlar. Ölmüyorlar da diyebilirim. Ben de diyorum bunlar niye geri kaçıyorlar? Madenci de vuruyor. Bir tane altın çıkarsak mı? Bir madencimiz boşta duruyor. Ya da yok, çıkarmayalım. Ben seni alayım madenci kardeş. Saldırın. Madenci sen de saldır bari. Geri kaçın. Arkadaşlar korkanlar izlememek isteyebilir. Bu bölüm 15.25'te biter. 15.25. Videonun 15-25. Dakikası yani. Saniye 25 ama. 15. dakika tam şimdi bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yine reklam çıktı. Neyse oyundan çıkabiliriz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu sonuna kadar izleyen varsa teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.